Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte TAS 21 nasıl indirilir onu göstereceğim size. Arkadaşlar şimdi ne yapıyoruz? Geliyoruz YouTube'a. YouTube'a geliyoruz, tamam mı? YouTube'da arama motoruna şunu yazıyoruz. TAS 21 nasıl indirilir APK yazıyoruz. Ve karşımıza bir video çıkıyor. Emirhan Kurdi yapıyor aslında bunu. Ama bunu daha şey göstereceğim. Şimdi arkadaşlar Mehmet Başaran yazıyor burada. Bunu açıyoruz. Bu videoyu açıyoruz şimdi.
Size göstermek.
Zaten bunda da izleyebilirsiniz. Bu kardeşimizi de izleyebilirsiniz ama olsun. Hatta Emirhan Kuri bile yazmış. Aferin benden iyi anlatmışsın falan filan diye. Hatta şöyle. Şimdi arkadaşlar geldik ya bu videoya. Bu video hiçbir işimize yaramayacak. Video hiçbir işimize yaramayacak. Açıklama işimize yarayacak. Şurada şu şeyi gördünüz mü? Bakın. Sağda bir tane ok var. Aşağı indirme oku. Hatta tıkladım. Bir daha tıklayayım. Tıkladım. Evet. Burada bir link var. Linke tıklıyoruz. Link tıkladıktan sonra bizi bir sayfaya açıyor. Sayfaya atıyor. Hatta TAS 21'i sildim. Tekrar göstermek için. Ve buraya attığı için şurada bir sayılar falan gösterdi. O sayıları bekliyoruz ve şurada bir tane dosya indir yazıyor. Burada tıklıyoruz ve dosya iniyor gördüğünüz gibi. Evet, bu dosya insin, ben geleceğim. Yaklaşık 514 MB'lık indirme şeyi var. İnsin, geleceğim. Evet arkadaşlar, geldim ama kulaklığın şarjı bitti. O yüzden şey oldu. Size şu an sesim çok kötü geliyorsa kusura bakmayın. Şimdi bu indi arkadaşlar. 540 MB'lık bir indirmesi var. Buradan çıkıyoruz. Burayı şöyle gönderebilirsiniz. Hiçbir sorun yok. Burada zaten dosyalar eklendi. Şimdi Play Store'a geliyorsunuz. Buraya ne yazıyorsunuz biliyor musunuz? ZArchiver. Heh. Bunu yazıyorsunuz. Ve bunu güncelleme gelmiş. Bunu açıyorsunuz. Siz yüklediğinizde aç yazacaktır. Bunu yüklüyorsunuz. Zaten 3 MB'lık bir şey var. Bunu açtıktan sonra sizi şöyle hani açayım. Şöyle geldi. Açtıktan sonra buraya atıyor. Buradan birazcık aşağı iniyorsunuz. Şurada download yazıyor. Şurada bakın. Şu an üstüne tıklıyorum. Download yazıyor. Download'a tıklıyorsunuz. Ve bakın dosyalar burada. Şu an size sesim kötü görünüyorsa kusura bakmayın. Türk Aziz Soccer yazıyor. Buna tıklıyorsunuz. Görüntüle diyorsunuz. APK diyorsunuz. Ve arkadaşlar telefonunuz hangi inçse onu yüklüyorsunuz. Ya da hiç uğraşmanıza gerek yok. Direkt şu en yukarıdakine tıklayabilirsiniz. 5 inç and 6 inç APK falan yazıyor. Buna tıklıyorsunuz. Buna yükle diyorsunuz. Burada bir çıkartılıyor. Burada bekliyor ve yüklüyor. Yükleyelim.
Yükleniyor. Size böyle rüzgar sesleri falan geliyorsa kusura bakmayın. Tam bu yüklendi ya, bitti diyoruz. Şuradan geri geliyoruz. Sonra dataya tıklıyoruz. Geri gitmiyoruz. Dataya tıklayıp sonra buraya geliyoruz. Dataya tıkladıktan sonra buraya atıyor. Şuna tıklıyoruz. Buna basılı tutuyoruz. Buna basılı tuttuktan sonra kopyalıyoruz. Kopyaladıktan sonra şu yukarıdaki indirme dosyası gibi bir şey var ya. En yukarıdakine tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi zaten tıkladım, görünmüştür. Sonra yukarı geliyorsunuz. Android'e tıklıyorsunuz. Sonra dataya tıklıyorsunuz. Ve sağ altta yeşil bir tane buton var. Bakın. Zaten belki göstermişimdir, belki hatırlamıyorum. Sonra buna tıklıyorsunuz. Sonra burada burası yükleniyor. 100 olsun. Oyunu oynayabileceğiz. Şöyle yüklensin. Zaten çok yavaş yüklenmiyor. Çok hızlı yükleniyor. Şu an şey yapıyoruz. Oyunun içini yüklüyoruz. Yani için dediğim iç dosyası işte. Yani bakın yüklendi. Burada arşiv başarıyla çıkartıldı diyor. Sonra buraya çıkıyorsunuz. Ve zaten oyununuz burada gelmiştir. Sonra bunu istediğiniz yere falan koyuyorsunuz. Ben şuraya koyayım şöyle. Hatta açayım. Sizin gözünüzün önünde göstereyim. Evet. Zaten ben sürekli oyunu oynadığım için benden de bakabilirsiniz oyun içi nasıl şey yapılabiliyor diye. Yükleniyor. Yani böyle bir oyun işte. Evet. Oldu gördüğünüz gibi. Sonra oyun ayarları zorluk zor. Kolay falan yapabiliyorsunuz. Kolay, normal. Maç süresini ayarlayabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın. Sevgiyle kalın. Görüşmek üzere. Bye.